Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni çok güzel Türkiye'nin parlayan yıldızlarından olan Hande Erçel'in yepyeni karesini sizlerle paylaşıyorum. Evet arkadaşlar, yepyeni bir gala düzenlendi ve orada ünlüler akın etti. Ünlülerin içerisinde en ünlü olan Hande Erçel de vardı. Hande Erçel özel kıyafetiyle ve çok güzel görünümüyle dikkatleri kendi üzerine çekti. Ve diğer ünlüler de çok güzel görüntüleriyle Disney Plus'ta yer aldı ve yepyeni filmler çekilecek ve bu filmde çok güzel sahneler canlanacak arkadaşlar. En güzel, en yeni kareleri sizlerle paylaştım ve benim kanalımda Disney Plus'ta gala gecesinde olan ünlülerin yepyeni görüntüleri bulunmaktadır. Sizler de izlerseniz çok mutlu olurum ve Hande Erçel'i beğendinizse lütfen yorum kısmında Hande Erçel'i beğendiğinize dair sözler yazarsanız çok sevinirim. Ben hepsini tek tek inceleyeceğim. Şimdilik hoşça kalın, iyi seyirler.